Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz bir yere geldim. Arkadaşımla şey yapacağım. Ders çalışacağım. Arkadaşımı bekliyorum. Arkadaşım gelene kadar ben programda rutin olan bölümü bitirmek istiyorum. Yani paragraf ve problem çözeceğim. Toplamda kaç soru ediyor bilmiyorum. O zaman ben problem ve paragraf çözerken siz de beni izleyin. İyi izlemeler. <laughs> Ne diyeceğimi bilemedim. Evet arkadaşlar, ben <laughs> paragraf ve dil bilgisi çözdüm.
Şöyle değil mi?
Ali'nin Fazilet Çavdar, Abdülkadir Çavdar, Osman Kaan, ha Şule kısa.
Şöyle dosya. Dün video atacaktım ama atmadım.
Tamam.
Şöyle bir dosyanın içerisine bugün çalışacağım konuları
250'ye kaç geliyordu? 10 bin mi?
10.000 tane.
dosyaladım.
Dur, Abdülkadir'i ekledim.
Böyle şeffaf dosyalara koydum. O dosyaların içerisinde de
Şimdi bunların hepsini ekliyorum değil mi?
Ekle, dördünü de ekle.
Şule kısa.
10.000'e Şule Kısa.
evet, o dosyaların içerisinde böyle koydum.
Osman Kaan Çavdar.
Paragraf ve dil bilgisi çözdüm. Küçük bir kağıtta şey yapıp zımbaladım kaç soru çözdüm hangi konuda. Arkadaşım da geldi. <laughs>
Fazilet.
Yani ben 5-10 dakika içeri girmiştim ve hazırlanıyordum. Bir çözeyim o gelene kadar diye.
Şule kısa.
Videoyu çektim.
Fazilet Çavdar.
İkinci parta geçecektim. Yani soru çözerken size göstermek için.
Ve Abdülkadir Çavdar.
Arkadaşım gelince çekmedim.
Çavdar. Osman Kaan Çavdar.
Şimdi arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum. Ne yapayım?
Kim?
Ben
Şimdi Şule ne kadar Şule?
Ne yapacaktın bugün başka?
Ona da bir 250 hepsini.
Hep 250 bölü 4.
matematik getirdim.
250 dolar. Ödendi bunlar değil mi?
Matematiğin paragraf yayınlarından çözüyorum. Kimya getirdim.
Şimdi Abdülkadir'e sen eklemiş oldun mu?
Fizik getirdim.
Ha, şu an hepsini ekledim.
Dil bilgisi paragraf bana yetti. Neyse arkadaşlar ben...
Dördü
Coğrafyayı istiyor muydun bu arada böyle?
Evet.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi videoyu kapatıyorum.
Bir şey şurada bir konuşsana 250 10.000 lira
Yani kapatıyorum derken vlog bitmedi.
Geldi mi?
Ne yapacağım, ne edeceğimi bir düşüneyim.
Kardeşim ya.
Sonra tekrar size döneceğim. Belki çözerken, işaretlerken falan da çekerim. Öyle yani.
Geldi geldi.
Siz videoyu izleyin.
Telefonu eklesene ya.
Selam arkadaşlar tekrardan. Ben diğer videodan sonra, yani diğer izlediğiniz bölümden sonra matematik çözdüm. Arkadaşıma fizik anlattım. Kendisi şu an <laughs> fizik çalışıyor. Ben de matematik çözeceğim.
Kimya.
Pardon, kimya çalışıyormuş. Çok özür dilerim. Fizikten kimyaya.
Ama fiziğe geçeceğim.
Fiziğe geçecekmiş, <laughs> duydunuz, ben tercüme ediyorum. Şimdi arkadaşımın, sevgili arkadaşımın iPad'inden <laughs> reklam geçiyorum. Matematik çözeceğim. Çünkü getirdiğim test biraz zorlayıcı. Onu böyle evde ya da okul açılınca çözmek istiyorum. Ben burada çözerken siz de şahit olacaksınız. Kahvemi yudumlarken. <laughs> O zaman size iyi seyirler diliyorum.
Evet arkadaşlar. Arkadaşımın ismi var ama ben söylemeyeceğim. <laughs> Deneme.
Kanalımı takip ederseniz öğrenirsiniz.
Evet. Şimdi deneme çözeceğiz. Bir tane deneme çözeceğiz. Sonra biraz <laughs> mola vereceğiz. Çok yorulmuş gibi. Sonra bir şeyler yaparız. Belki short videosu çekeriz, bilmiyorum.
Allah yok.
Arkada hayır diyor. <laughs> Böyle arkadaşlar. O zaman biz başlayalım.
Bence de.
Hadi başlayalım.
Dur yerime geçeyim.
Hangi?